Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir San Sebastian cheesecake yapacağız. Ben normalde ilk çıktığı zamanlar çok fazla böyle sevmiyordum ve insanları anlamıyordum bu kadar çok yemelerini. Bir gün Beyoğlu'nda bir yere gittik. Yemek, akşam yemeğinden sonra tatlı yemeğe gittik. Bir de iki dilim koyuyorlar ve üstüne çikolata sosu döküyorlar bir kişilik porsiyona. Ben dedim ki hani bunu bitiremem. Arkadaşlarıma diyorum hatta bana yardımcı olun bitirmeme falan. Onlar da diyor ki çok güzel yersin yersin. Gerçekten normalde yemek kapasitesi olan bir insanım ama o kadar tatlıyı yiyebileceğimi düşünmemiştim ki yedim. Ee, gerçekten mükemmel. Şu an hala daha böyle ağzımın suları akıyor. <laughs> Bu kadar tatlandırıp ballandırmışken hemen malzemelerime geçeyim. bin gram e, taze peynir kullanıyorum. üç tane yumurta kullanıyorum. Bir pinç tuz kullanıyorum. otuz gram un kullanıyorum. üç yüz yirmi gram şeker kullanıyorum. dört yüz seksen gram yani iki buçuk pakette krema kullanacağım. Ve ilk başta e, peynirim ve şekerimi çırpmakla başlıyorum. Şimdi tam yağlı beyaz taze peynirlerimi karıştırma kabıma ekliyorum. Ya gerçekten yaparken fark ediyorsunuz. <laughs> Çok fazla malzeme var. Yani bu kadar bin gram peynir mesela çok fazla bence. Ama yerken hiç bu kadar fazla olacağını düşünmemiştim. Ee, yavaş yavaş da şekerimi katıp karıştırıyorum. Taze peynirimiz ve şekerimizi çırptık ve böyle bir dolgumuz oluştu. Şu şekilde göstereyim. Ee, şimdi bunun içine teker teker yumurtalarımı ekleyip çırp, e, çırpma telinde karıştıracağım. Sonra da kremamı ekleyeceğim yavaşça. Kremamızdan sonra da unumuzu koyacağız ama unumuzu koyarken lütfen bir e, süzgeç gibi bir şeyden geçirin, ince olmasına da dikkat edin tabii ki. E, böyle pütürtülü bir yapının içinde olmasını istemeyiz. Evet, tüm malzemelerimi içine kattım, güzelce karıştırdım. Son bir kez de süzgeçten geçirip dökmek istiyorum. Süzgecin bu tellerinin ebatları farklı oluyor ve ince yapmanızı tavsiye ediyorum ki bebeksi bir dokusu olsun. Yuvarlak çelik tencere kabımın içine de, pişirme kabımın içine de yağ sürdüm ki yapışmasın diye çıkarırken. Şimdi de bunu boşaltacağım.
Pişirme kabının içine koydum ve fırınımı da iki yüz dereceye fanlı bir şekilde açtım. Pişecek. Fırınınızın pişirme özelliği bu devrede çok önemli. Hani iyi pişirmeyen bir fırınsa her yerinin piştiğine emin olun. Çünkü sonuçta yukarıdaki taban karamelize olacak fırında pişerken. Ve o yüzden bir tarafının pişmemesi, bir tarafının pişmesi güzel olmaz. O yüzden ona de, e, dikkat edin. Sallıyorum, bir süre pişirdiniz, bu tarafı esmerleşti, burası olmuyor. Çıkarın fırınınızdan, yönünü değiştirin, tekrar koyun. O şekilde yapabilirsiniz. iki yüz derecede kırk dakika boyunca fanlı bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde üstü ve böyle sallanan bir yapısı var. <laughs> Yemek için sabırsızlanıyorum. Bir an önce soğumasını istiyorum. Ben şimdi koyacağım, saat iki buçuk. Ee, iftardan sonra büyük ihtimalle akşam dokuz on gibi yemiş olurum bunu. Ee, şimdi dolabıma katıyorum. Yani bunun sertliği, o akışkanlığı buzdolabında durduğu süre zarfınca, o soğukta durduğu sürece katılaşmaya başlayacak. Şu an böyle salladığımda da gördünüz. Böyle bir sallanan bir yapısı var kendisinin. Fırınımda pişirirken mesela bu tarafı pişmeye başladı ilk başta. İlk bir yirmi dakika buraya pişirdim. Sonra tepsimi diğer şekilde değiştirip bu tarafını pişirdim. O yüzden siz de fırınlarınızda pişirirken bu pişme aşamasında habire bir yoklamanızı tavsiye ediyorum. Süzme işlemini gereksiz bulmayın. Lütfen süzün. Hani bunun böyle bebeksi bir dokusunun o kestikten sonra böyle akan çatalınızla aldığınızdaki o ağzınızda eriyen tadın oluşması için, bir pütürtünün gelmemesi için lütfen süzgeçten süzün. Ne gerek var diye bir soru işareti varsa da kafanızda, süzdükten sonra böyle tortu gibi bazı kalan şeyler oluyor. Onları siz de göreceksiniz. O şekilde şimdi buzdolabına kaldırıyorum ben ve iftardan sonra, kestikten sonra görüşürüz. San Sebastian cheesecake'imi buzdolabından çıkardım. sekiz saat boyunca beklettim ben. Şimdi de kesip servis aşamasına geçiyorum. Üstüne de çikolata erittim. Birazcık çikolata dökeceğim ve çilek koyacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir dokusu var. sekiz saatte bu şekilde bir kıvama ulaşıyor. Ve üstüne çikolata döküyorum.
Mükemmel bir tarifle daha sonlandırıyoruz şu an. Ben yanında kendime soğuk kahve yaptım. İkisi beraber çok güzel gidiyor açıkçası. Bir de çilek koydum yanına. Mükemmel bir şey oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.